Merhaba. Evet, kolay gelsin. Bakalım ne yapıyorsun?
Şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Tarhana içi hazırlıyorum. Bunları ocağa koyacağız, pişireceğiz. Siz yapıyor musunuz tarhana?
Hayır, malzemeleri ne? Ben hiç bilmiyoruz.
Malzemelerim mi? Bu otun adı neydi ya? Unutuyorum hep. Çörtük. Buna çörtük derler.
Hı.
Tarhana otu bu. Bu tarhana otu bu köyden geldi. Tazecik böyle. Bunları böyle tencerenin altına koydum.
Hı hı.
Ondan sonra 2,5 kilo soğan, 2,5, 3 kilo, 4 kilo domates, 4 kilo domates. Şu da 3,5 kilo da biber.
Hmm.
Bunları şimdi koyacağım ama bu nohut koyuyordum ben. Herhalde bu sene nohut koymayacağım. Çünkü unuttum. Nohut pişirmedim. Şimdi bu çörtüğün üstüne ben bu soğanları böyle halka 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 doğrayacağım. Böyle. Ay bıçak ne kadar keskin bu. Çok harika. Şimdi bunları doğruyorum ben. Ateşe koyacağız.
Evet.
Yasemin sen de ateşi yak bari kız.
Evet, ateşimiz de orada.
Evet gerçekten Yasemin. Şurada Hacı amcanın çakmağı var mı? Bir baksana şeyin üzerinde. Benim vardı ama cebimde kaldı öbür cebimde.
Başka ne koyacaksın hacı anne bunun dışında?
Erken değil mi? Daha şey vardı ya. Bunu şimdi doğrayacağım ya. Çörtüyü koydum. Soğanı koyuyorum.
Evet.
Soğanı koyduktan sonra üzerine biberi doğrayacağım.
Hı hı.
En üstüne de domatesi doğrayacağım. O ağır ağır ateşte şıkır şıkır domatesin suyuyla pişecek bu.
Hı
Domatesin suyuyla piştikten sonra un getirdim geldim. 5 kilo böyle değirmen unu, makarnalık un aldım geldim. Sarı un.
hı.
Makarnalık unu sıcak böyle ateş gibiyken bunu böyle alıp alıp bunu geçireceğiz ya.
Hı hı.
Piştikten sonra sıcak sıcak yoğuracağız onu. Hamur pişecek yani. Hamur pişerse güzel olur. Ondan sonra ben bunu 3 hafta bekletiyorum. 21 gün bekletiyorum ben bunu. Tarhanayı.
Peki şu ot koyulması olmaz mı?
Bu ot olmaz. O tarhana otu. Burada şeyi koyuyorlar. Bundan da koyuyorlar da burada. Ne onun adı be? Salatalara girenin adı.
Dereotu.
Ha, dereotu. Burada dereotu biliyorlar. Dereotuna tarhana otu diyorlar. Ama bizim orada onu biz koymayız hiç. Bizim orada çörtük vardır. Muğla yöresinin çörtük. Çörtük koyarlar.
Ya ille de bu otun olması mı gerekiyor?
Ya yoksa koymayabilirsin. Koyma ama daha bir değişik tohum var. Ben sana o tohumu göstereceğim.
O tohumun adı, ay adı hiç aklıma gelmeyecek ama bir ot. Böyle o tohumu var ya, ben yağda kavuruyorum. Ya o otun adı neydi ya? Tarhanaya giriyor o. O şey bu Çameli yöresinde. Boy, boy, boy. Boy diye bir ot var. Ama ektiğin zaman aynı maydanoz gibi oluyor. Ben ektim o. Ana nereye gitti o? Hii. Ektim onu, maydanoz gibi oluyor o. Ama bu boyu da ne zaman koyuyorsun biliyor musun? Sermezden 3-4 gün önce onu kavuruyorsun. Kavurduktan sonra değirmenden geçiriyorsun. Aynı kahve gibi oluyor.
Hı hı.
Ondan sonra onu var o karıştıracağın hamurun içine koyuyorsun, serpiştiriyorsun. Onu güzel yoğuruyorsun. Yeniden karıştırıyorsun. Boy. Boy çok güzel oluyor. O çok güzel bir lezzet veriyor.
O kadar yer varken bunu buraya koyamasın ya.
Şeyden daha güzel oluyor o. Bu çörtükten daha güzel bir koku veriyor. Böyle mutfağa girdin mi böyle tarhana
Çakmak nerede? Çakmak.
Cebimdedir.
kokusu oluyor. Çok harika.
Cebinde.
Gerçekten bak ben o tohumu da göstereyim aslında.
İçeride dedi bana, baktım bulamadım.
Evet, iyi olur.
Cebinde, cebinde.
Mesela kimse bilmiyor. Ben ilk defa duymuş oldum ben bu oyu.
Boy ama boy, boy değil.
Peki bu tarhanayı ayrı, onu ayrı yapmayacaksın değil mi? Boyu kullanmayacaksın sen şimdilik.
Şimdi boy bunda şimdi kullanılmaz zaten. Boyu ben
Çakma çıkar çakma.
çakmak benim herhal yukarıda kaldı şeyde ya.
Cebinde diyor. <laughs>
Cebimde kaldı. Yukarıda cebimde kaldı. Öbür şeyin cebimde kalmış asılı.
Ötekini de hepsini tüketti bu. Kayboldu gitti.
İşte öyle. Boy. Adı boy. İsmi yani. Boy dedin mi veriyorlar. Denizli yöresinde oluyor bu ot. Boy.
Hı. Sen bu otuna boy katacak mısın peki?
Bu otuma ben, <laughs> bu tarhanama ben boy koyacağım. Ama ne zaman biliyor musun?
Evet.
Sercemden seriyorum ya.
Evet.
Sercemden ben bunu 3 gün önce, 4 gün önce koyacağım.
Hmm.
Şimdi bu hemen pişer zaten. Ben bunu altından hemen otunu alırım. Maşallah biberler ne kadar güzelmiş değil mi? Çok güzeldi dün pazarda biberler buruşmuş ama çürük değildi. Ay 10 liraya biberler vardı. O kadar güzeldi ki.
Geçen ay 7 liraymış.
Ki?
Arkadaş almış da 7 liraydı pazarda diyor.
5 liraya bile verirlerdim. 5 liraya. O kadar çoğudun. İki kişi de biber vardı.
Geç gitmiş pazara.
Öyle yani. İşte bunların da böyle tohumunu alıyorum ben. Bu şekilde doğruyorum. İçini istersen göster. Nene.
Görünüyor zaten.
Şu
Domatesleri de en sona.
domatesi en sona doğrayacağım. Çünkü domates sulandıracak alttan piştikçe domates suyunu salacak.
Böyle. Ne kadar kırmızıymış değil mi? Biberler çok güzel.
Çok güzel. İçleri de kırmızı.
Evet, çok kırmızı zaten.
Bazısının içi kırmızı olmuyor.
Yani sevdim ben bunu. Öyle olmamış olsa almazdım. Öbür tarafa gittim, döndüm geldim, tekrar oradan aldım. Çünkü çok güzel, hoşuma gitti biber. Baksana içi bile kırmızı.
Evet.
O salça yaptıklarımızın o kadar kırmızı değildi. İçleri beyazdı. Ondan salçası az çıktı biberler. Şunu, ay şunu baksana kız.
Evet.
Maşallah. Şey çaya bakıp gelsene sen. Çayı demle istersen. Olmuştur o. Görüyorsun değil mi? Bizim yemek pişmemiştir değil mi daha? Hı? Yemek pişmemiştir değil mi?
Bilmem ki, gidip bakmak lazım.
Sönük ateşi koydum ya ben onu.
Ha.
Onu da burada aşağıda yapalım olur mu? Ateşte şeyini.
Olur. Olur.
Her şeyini aşağıda koyalım.
Peki yemeğimizi de şey yapalım, arkadaşlara gösterelim o yemeği de peki.
Yemeğini evet. Onu
Yemeğimizin adı neydi?
yemeğimizin adı şimdi yemek yok ya şeyde. Yemeği görmedikleri için. O börülce ekşilemesi ama Muğla yöresine ait. Başka yerde bilmezler onu. Şimdi ekşileme. Çektik biz onu herhalde ya. Video. Biz onu çektik herhalde şey.
Hayır.
Çekmedik mi?
Çekmedik.
Ben onu video. Ha, ot koyduk.
Hayır.
Ot ekşilemesi koyduk şey olarak. Muğla yöresine ait. Ne otu biliyor musun?
Ne otu?
Hardal. Hardal otunu da aynı öyle yapıyoruz ya.
Ha. Bilmiyorum ben otu.
Bak şimdi şey var ya.
Evet, gördüğünüz gibi.
Şunlar var ya. Bunları da fini biber böyle atıyorum arasına. Acı biber. Acılı olsun diye şöyle. Bu fini biberler şöyle bak kendimizde. Böyle hepsini sırayla doğrayacağız işte hepsini de. Bugün işimiz tarhana işi. Bu iş olacak bugün işimiz.
Kendini çekmiyor.
He? Hacı sen ne yaptın? Hacı sen ne iş yaptın?
Oğlan gelen
O.
Ne yapıyorsun sen?
O tamam. İşte bunu böyle yaptık. Şimdi domatesini doğramaya başlayalım.
Evet, aynen.
Bunu şimdi ateşe alacağız. Ateşte pişecek.
Akşam oldu galiba, ondan sonra pişecek.
Evet, akşama kadar pişecek işte domatesler.
Hiçbir iş yapmadılar şimdi.
Domatesin kabuklarını soymuyorsun değil mi hacı anne?
Yok yok, onu iliştirden geçireceğim ya ben. Onun için.
Ha, anladım. O iliştir şeylerini de sonraki şeylerde göreceksiniz arkadaşlar.
Evet evet. Yoğururken göstereceğiz ya nasıl yoğuracağını.
Bugünkü
Evet. Sıcak sıcak yoğuracaksın böyle. O zaman güzel olur. Hı hı, tamam. Allah'a emanet olun.